Herkese merhaba, ben Damla. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size Ocak ayında kullanıp sevdiğim, favorim olan ürünlerden bahsedeceğim. Çok fazla var, isterseniz hemen <laughs> ürünlere geçelim. İlk olarak Kiehl's'ın bu Hindistan cevizi ve jojoba yağı içeren saç bakım kreminden bahsetmek istiyorum. Ee, ben bunu Ocak ayı boyunca kullandım ve gerçekten çok fazla sevdim. Bundan önce, önce demeyeyim, aslında hala eş zamanlı kullanıyorum. Dönüşümlü olarak kullanıyorum. Yves Rocher'in e, saç bakım maskeleri var. Reparation serisinden. E, onu saç kremi olarak kullanıyordum ama yani çok fazla <laughs> kullanmak gerektiği için o ürün çok çabuk bitiyordu. Ve ben de bu ürüne geçtim. Onu hala haftada bir ya da haftada iki kullanıyorum. Ama bunu her duş aldığımda kullanmaya dikkat ediyorum. Çünkü saçlarım asla taranmıyor. Yani burada tarak kalıyor şu saçlarıma yaptırdığım işlemden dolayı. O yüzden ben bu ürünü çok fazla sevdim. Yani bu tarzda bir ürüne ihtiyacınız varsa bu ürüne bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü saçı gerçekten yumuşacık yapıyor. Bir diğer favorim olan ürün de L'Oreal'in bu ıslak görünüm veren e, jölesi oldu. Aslında ben bu ürünü günlük tabii ki de dışarı çıkarken kullanmıyorum. Sadece blog postlarımda böyle değişik bir konsept uyguladıysam kullanıyorum. Hatta e, bunu maskülen feminen bir blog postu hazırlamıştım. Şuralara bir yerlere linkini koyarım. Oradan görebilirsiniz. Bu tarzda bir ürüne ihtiyacınız varsa e, ben yanılmıyorsam Watsons'tan mı aldım, Gratis'ten mi aldım tam hatırlamıyorum ama ikisinde de muhtemelen vardır bu ürün. Ve kokusu o kadar güzel ki yani böyle bir erkek parfümü gibi kokuyor ama çok maskülen bir koku. Ben çok sevdim. Ve bana Instagram'da en çok sorulan rujumu da bu favoriler videoma eklemek istedim. Çünkü ben bunu her gün kullanıyorum. Hatta bıraksalar bütün fotoğraf çekimlerinde <laughs> bu ruju kullanırdım. Hani eğer ki hayatımda bir ruj seçmek istersem gerçekten bu ruj olurdu. Çünkü her nude rengi benim dudağıma olmuyor. Dudağımın rengi çok açık değil. Yani normal nude renkleri kullandığımda biraz dudağıma açık kalıyor ve ölü gibi oluyorum. Bu hafif pembelik de veriyor. O yüzden ben bunu çok sevdim. Urban Decay'in numarası neymiş? Stark Naked Matte serisinden. Bunun bir de Blackmail diye bir rengi vardı. Simsiyah, çok bordo bir renkti. Onu asla hiçbir Sephora'larda bulamıyorum. Bulan lütfen <laughs> bana aşağıya yazsın hangi Sephora'da olduğunu. Bu da çok severek kullandığım bir ürün. Hatta dudağımda da şu anda bu var. Ve benim uzun uğraşlar sonucunda bulduğum kaş farı ve kaş jeli. Bunlarla ilgili size bir şey anlatmak istiyorum. Kaşlarımı görüyorsunuz. Asla hiçbir ürünü tam rengini tutturamıyorum. Yani hangi ürünü aldıysam ya, kaş, ya kaşlarıma çok açık geldi ya çok koyu geldi. Yani artık delirmek üzereyim. Buradan markalara sesleniyorum. Neden sadece iki renk yapıyorsunuz? Neden sadece açık ve koyu rengi var? Essence'in aldığım şu ikili, şöyle göstereyim.
Yine burada açık ve koyusu var. Fırçasını düşürdüm. İki rengi var. Ben bu ikisini karıştırarak kullanıyorum. Elimdeki ürünlerden bir tanesi Rimmel'in e, kaş maskarası. On, açık rengiydi sanırım bendeki. Evet, açık rengi. Onunla kaşlarımı boyadığımda sa- kaş saçlarım. <laughs> Saçlarım sarı oluyor. Kaşlarım sarı oluyor. E, bir de Sephora'nın bir yine kaş maskarası değil de çok ilginç bir ürünü var. O da benim kaşlarıma çok kahverengi geldi. Çok sıcak tonlu geldi. Onu da kullanamıyorum. Bu Essence'inkisinin renkleri çok soğuk tonlu olduğu için bunu tercih ettim. Aslında ilk önce pastele baktım. Pastelde de sanırım üç renk skalası vardı. Tam hatırlamıyorum. En açık rengine baktım. Yine koyu geldi. O yüzden bunu buldum. Bunu aldım. Bir de yine kaş sabitleyicisi istiyordum. Çünkü renkliler olmayınca bari dedim ki şeffaf olanları kullanayım. Sadece sabitlesin, renk vermesin. Böylelikle beni renklerden kurtarmış olur. İlk önce Essence'inkisini arıyordum ama hiçbir gratiste bulamadım. Ben de bu Wet n Wild'ın kaş ve kirpik şeffaf maskarasını buldum. Şu an bu ikisinden çok memnunum. Sürekli bunları kullanıyorum her gün. Aslında çok önceden kalem kullanıyordum ama kalem kullandığımda kaşlarım böyle sürdükçe dökülme yapmaya başladı. O yüzden ben de fara geçtim. Ama önerilerinizi gerçekten bekliyorum. Hala arayış içindeyim çünkü. Şimdi size benim bu son birkaç aydır kurtarıcım olan iki üründen bahsedeceğim. İkisi de corrector. İlk önce hangisinden başlayayım? Bundan başlayayım. Bu Rimmel'in Lasting Finish Concealer Corrector'ı. Yani hem kapatıcı olarak kullanabiliyorsunuz hem e, corrector olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bunu corrector olarak aldım çünkü zaten kapatıcılarım vardı. E, göz altlarım çok fazla mor benim. Onları nötrlemek için aldım açıkçası. Bunun bendeki rengi sıfır otuz Warm Beige. Somon renginde benim göz altlarımı, şu anda tabii ki de morlukları görmüyorsunuz çünkü kapattım. Bunu çok seviyorum. Siz de bir bakabilirsiniz. Yine bir diğer favorim de Flormar'ın bu Corrector paleti. Aslında ben bu ürünü sadece yeşil rengi için aldım. Çünkü sivilcelerim kış aylarında inanılmaz derecede arttı ve sürekli kırmızı kırmızı olduğu için onları kapatmak için bu paleti aldım. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu fırçasını da alayım. Bu yeşil rengini nötrlemek için sivilcelerimin üzerine sürüyorum. Onu da nötrlemek için buradaki açık turuncu su, bejimsi artık <laughs> bilemiyorum, somonumsu bu rengi onun da üzerine sürüyorum ve bir sünger yardımıyla ya da bir fırçayla dağıtıyorum. Daha sonra üzerine B B krem ya da fondöten uyguluyorum. Bu morun ne işe yaradığını asla bilmiyorum. Zaten hiçbir şekilde dokunmadım. Bu pembe rengi aslında e, göz altlarını nötrlemek için de kullanılabilir ama bu bana çok açık geldiği için kullanamıyorum.
Bu da sanırım highlighter olarak kullanılabiliyor. Bunu da çok fazla denemedim. Hatta şu anda deneyeyim. Evet, güzel bir ışıltısı var. Elmacık kemiklerine bence sürülebilir buradan. <laughs> Çok ışıktan yansıyor olabilir, görmüyor olabilirsiniz. Bunu da yine çok severek kullanıyorum. Hatta fiyatı da sanırım yirmi iki liradan on üç liraya düşmüştü. Ben indirimde almıştım çünkü fiyatı da çok uygun. Buna bir bakabilirsiniz. Size bu ay bir diğer favorim olan üründen bahsetmek istiyorum. Artık Liquid Palisade diye mi okunuyor, Liquid Palisade diye mi okunuyor bilmiyorum. Ee, bunu ojenizi rahatlıkla sürebilmeniz için tasarlanmış bir ürün. Bu ürün nasıl kullanılıyor? Ee, ojenizi sürmeden önce tırnak kenarlarınıza, hatta bununla ilgili bir video çekerim muhtemelen ben ama şimdi favorim oldu diye bu videoda biraz bahsetmek istedim. Tırnak kenarlarınıza bu ürünü sürüyorsunuz ve kurumasını bekliyorsunuz. Daha sonradan, e, sürmek istediğiniz ojeyi sürüp ojeniz kurumadan hemen ürünü kenarından bir cımbız yardımıyla tutup, zaten çok böyle plastik gibi, jelatin gibi geliyor. Ojesini sürekli, e, taşırarak sürenler bu ürünü tercih edebilirler. Hatta bunu French maniküre de çok güzel kullanabilirsiniz. Bu fırçalar da Ocak ayında yine çok severek kullandığım favorilerimdi. Şimdi hemen size bahsetmek istiyorum. Bu fırçaları ben Cosmela'nın Black Friday indiriminden almıştım. İkisini de çok severek kullanıyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır gerçekten sürekli elimin altında olan iki ürün. Bunu, e, Sigma'nın Flat Kabuki F seksen fırçası, zaten çok meşhur bir fırça bu. Fondöten, B B krem, aklınıza gelebilecek bütün likit ürünler o kadar güzel dağılıyor ki ve fırçaları çok ince ve yumuşak olduğu için asla fırça izi kalmıyor. Mükemmel bir pürüzsüz bir cilt elde ediyorsunuz. Normalde B B kremleri ya da fondötenleri fırçayla uygulamayı pek sevmiyordum. Çünkü hepsinde sanki bir fırça izi kalıyormuş gibi geliyordu. Bunun kullanımı bana çok fazla pratik geliyor. Yani bu tarzda bir fırça arıyorsanız Sigma Flat Kabuki F seksen fırçasına mutlaka bir bakmalısınız. Bir diğer favorim olan bu ürün sona sakladım. Çünkü gerçekten favorim. Yani ben bununla uyumak falan istiyorum. O kadar güzel ki ilk aldığım zaman ben bunu kullanamadım. Real Techniques'in Bold Metal koleksiyonundan üç yüz bir numaralı kontür fırçası bu. Kullanamadım. Gerçekten dekor gibi fırçalığımda durdu. Sonra dedim ki bunu aldım ben niye kullanmıyorum? Bu koleksiyondaki bütün fırçaları o kadar beğendim ki gerçekten hepsini tek tek almak istiyorum ama <laughs> fiyatları da bir o kadar pahalı olduğu için açıkçası bayağı bir düşündürüyor. Kullandığım gerçekten en güzel fırça olabilir. Flat Kabuki bir, bu iki olabilir ya da bu bir Flat Kabuki mi iki bilmiyorum. Şu anda hiç karar <laughs> veremedim buna ama bu dünyanın en güzel kontür fırçası. Benim Ocak ayında kullanıp sevdiğim, favori olan ürünlerim bunlardı. Aralarında sevdiğiniz var mı? Kullandığınız ya da kullanmadığınız, merak ettiğiniz ürünler varsa merak ediyorum. Bana aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada hala kanalıma abone değilsiniz. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.